Kalıtım dediğimiz kısımda. Şimdi kalıtım genetik ismini de alıyor. Kalıtım dediğimiz canlılar arasında oluşan benzerlik ve farklılıkların ortaya çıkmasını sağlayan etkenleri ve bunların nesillere aktarımını inceleyen bilime denir. Yani bir genetik farklılık oluşturuyoruz ya, bu genetik farklılığın ya da bu genetik benzerliğin neyden kaynaklı olduğunu araştıran bilim dalı aslında kalıtım oluyor. Genlerde nasıl bir değişimler oluyor ve bu genlerin bir araya gelmesi sonucu neler oluştuğunu araştıran bilim dalıdır diyoruz. Şimdi canlılarda çeşitliliğe neden olan özellikler karakterlerdir. Yani bu karakterlerden kastımız nedir? İşte saç rengi, göz rengi, kan grubu, boy uzunluğu, boy kısalığı, ondan sonra kilo, bunların hepsi kas yapısı, ten rengi, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Bir karakterdir. İşte diş yapısı, diş rengi, kaş rengi, kaş yapısı, bunların hepsi aklınıza gelebilecek insan vücudunda bulunan ya da herhangi bir canlının vücudunda bulunan her özellik bir karakterdir diyoruz. Canlılarda çeşitliliğe neden olur bu karakterler. Şimdi çok hücreli canlılarda neydi? Hem anneden hem de babadan genler gelip birleşiyorlardı ve biz bu birleşme şekline mayoz diyorduk. Bu mayoz sonucundaysa hatta ne oluyordu arkadaşlar? Kalıtsal çeşitlilik oluşuyordu. İşte anne ve babadan gelen bu karakterlerin çeşitliliğiyle birlikte biz ne yapıyoruz? Kalıtsallık, farklı karakterler, farklı kalıtsallıklar oluşturuyoruz diyoruz. Saç rengi, göz rengi gibi, kan grubu gibi bizim tutup da sonrasında değiştiremeyeceğimiz, hani köklü olarak değiştiremeyeceğimiz, sonrasında köklü olarak değiştiremeyeceğimiz karakterlere kalıtsal karakterler diyoruz. Hani saç rengini hocam boyuyorum, işte gözüme lens takıyorum gibi şeylerden bahsetmiyorum. Kalıtsal olarak mesela saçımızı boyasak bile sonrasında ne oluyor? Çıkan saç yine kendi saç rengimizde çıkıyor. Ya da gözümüze lens takıyoruz ama lensi çıkardığımızda yine kendi göz rengimize sahip oluyoruz. İşte bunlardan bahsetmiyorum. Diyorum ki benle birlikte ben yaşadığım müddetçe aynı şekilde devam eden karakterler kalıtsal karakterlerdir. Ama ben yaşadığım müddetçe ara ara dönem dönem değişen karakterler kalıtsal olmayan karakterlerdir. Mesela başta kilo gelir. Kilo kalıtsal, evet, kilo alıp verme, nerelerden kilo alacağınız birazcık kalıtsallığa bağlıdır. Ama kilo alıp verme bizim beslenme standartlarımızla alakalı bir şeydir. Spor yapmamızla ilgilidir, hareketimizle ilgilidir. O yüzden kilo kalıtsal olmayan bir karakterdir. Yani kişiden kişiye değişir. Annemiz babamız kilolu diye %100 biz de kilolu olacağız diye bir durum yoktur. Yediğimiz içtiğimize dikkat ettiğimizde nedir? Kilomuzu kendi istediğimiz ayarda tutabiliriz. Kas yapısı sporla alakalı bir şeydir. Kas yapımızı ne yapabiliriz? Spor yaparak Yediğimiz yiyecekleri seçerek, kas yapmaya daha yönelik protein içerikli yiyecekler seçerek kas yapımızı değiştirebiliriz, güçlendirebiliriz. Konuşma şekli evet her kişinin kendine ait bir konuşma şekli vardır ama bu konuşma şekli biz ölene kadar böyle gidecek diye bir durum yoktur aslında. İstersek üstünde çalışırsak ne yapabiliriz? Konuşma şeklimizi değiştirebiliriz diyoruz. İşte o yüzden bunlar kalıtsal olmayan karakterler arasında yer alıyor dedik. Karakterlerin ortaya çıkmasını sağlayan DNA'nın parçasına gen diyoruz. Yani az önce ne demiştim? Genler tarafından aktarım sağlanıyordu. Genler bizim vücudumuzdaki görev birimleriydi. İşte DNA'nın görev birimi olan karakterleri ortaya çıkaran yapılar genlerdir dedik. Yavru canlıya biri anneden diğeri de babadan gelen gene ise ben alel gen diyorum. Yani anneden işte göz renginin maviliği geliyor diyelim. Babadan da göz renginin kahverengiliği geliyor. Kahverengilik ve mavilik eşleştiğinde benim sonuç olarak baskın olan karakterim ne yapıyor? Kendini gösteriyor. Yani burada anneden bir gen özelliği geldi. Gözle ilgili anneden bir gen geldi. Babadan gözle ilgili bir gen geldi. Bu ikisinin birleşimine ben ne dedim? Alel gen adını verdim dedik. Genotip dediğimiz şey nedir peki? Canlıların sahip olduğu bir gen yapısı vardır. Her canlının kendine ait olan bir gen yapısı vardır. Bu dediğim gibi anne ve babadan biz farklı iki karakter alıyoruz ya. Yani şöyle göz rengimizin karakterini anne ve babadan birer gen olarak alıyoruz. Bu ikisinin birleşmesiyle bizim göz karakterimiz, göz rengi karakterimiz oluşuyor. İşte bu hem anneden hem de babadan gelerek farklı olarak oluşan yapıya ben genotip diyorum. O yüzden canlıların sahip olduğu gen yapısı genotiptir. Ve her canlıda kesinlikle aynı olacak diye bir kaidemiz yoktur. Canlının genetik yapısı ve dış çevrenin etkisiyle birlikte dış görünüşte ortaya çıkan özelliğe ben fenotip adını veriyorum. Yani genotipler genin yapısında, vücudumuzun içerisinde bulunuyor. Biz onu göremiyoruz. Ama bu genotiplerin sonucunda bir de dışarıdan işte sıcaklık etkisidir, yemek etkisidir, hani beslenme etkisidir, hareket etkisidir gibi etkilerden etkilenerek oluşan dış görüntüye fenotip adını veriyoruz. Yani bu şu demek aslında arkadaşlar. Genotip dediğimiz şey hem anneden hem de babadan gelen genler. Diyelim ki babadan kahverengi göz geni geldi. Büyük büyük. Anneden de mavi göz rengi geldi. Bu ikisiyle birlikte benim bu şekilde bir genotipim oluştu. İşte bu genotipte benim göz rengimin Bu sadece gen şekli. Ben bunu bu şekilde görmüyorum. Büyük küçük harflerle görmüyorum. Ben nasıl görüyorum? Mavi ya da kahverengi olarak görüyorum. İşte o mavilik kahverengilik fenotip oluyor. Ve benim göz rengim kahverengi olduğunda diyorum ki benim göz rengimin fenotipi kahverengidir. Ama birazdan değineceğim. Göz rengimin genotipi melezdir demem gerekecek. Karakteri oluşturan iki genin de aynı şekil ve özellikte olması, yani büyük büyük ya da küçük küçük harflerle gösterilmesi aynı karakterde olmaları demektir. Aynı özellikte olmaları demektir. İkisi de aynı özellikte ve aynı şekilde olduğunda ben bunlara saf ya da homozigot diyorum. Saf döl ya da homozigot adını veriyorum. Ya da az önce mesela anneden ve babadan saf iki geni getirdim. Sonucunda biri büyük biri küçük şeklinde iki farklı şekil oluştu. İşte bu şekilde oluşmaya melez döl, heterozigot adını veriyoruz. Yani karakteri oluşturan iki genin birbirinden farklı özellik ve şekilde olması oluyor. Burada melez dölde kendini gösteren karakter baskın olan karakter oluyor. Baskın karakteri biz arkadaşlar A harfiyle, büyük A harfiyle gösteriyoruz. Çekinik olan karakteri ise küçük harfle gösteriyoruz. Yani melez döllerde bir baskın bir de çekinik genimiz bulunuyor. Ama baskını ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz burada dedik. Fenotipte etkisini direkt gösteren gen baskın gendir. Etkisini gösteremeyen çekinik kalanaysa resesif çekinik gen adını veririz. Küçük harfle gösterilen bu çekinik genin kendi özelliğini gösterebilmesi için iki tane küçüğün yan yana gelmesi gerekir. İki tane küçük yan yana geldiğinde sadece ne yapabilir? Çekinik karakter kendi özelliğini gösterebilir diyoruz. Evet, bu özelliklerle ilgili şimdi çaprazlamalar yapacağız. Çaprazlama nedir? İlk etapta çaprazlamayı kim yapmıştır? Bunu öğrenelim. Çaprazlama dediğimiz şey karakterlerimiz var dedik. Bu karakterlerin nesillerce aktarılması için yapılan eşleştirmeye biz çaprazlama adını veriyoruz. Yani anneden ve babadan genler geliyor dedik ya. Bu genler sonucunda bende hangi özellik daha net görülecek, bunu belirlememi sağlayan eşleştirmeye ben çaprazlama adını veriyorum. Çaprazlamayı ilk yapan kişi arkadaşlar, bilimsel olarak bu çalışmayı ilk yapan kişi 19. yüzyılda Gregor Mendel. Mendel bir papaz. Papaz kilisesinde ne yapıyor? Kilisenin bahçesinde bezelyelerle ilgili bir çalışma yapıyor. Çalışmada bezelyeleri seçmesinin nedeni nedir peki? Bezelyeler üstünden gitmesinin nedeni şu arkadaşlar. Bezelyeler kolay yetiştiriliyorlar ve yabancı tozlaşma yaşamıyorlar. Yani tutup da herhangi bir çiçeğin poleninden etkilenip de farklı özellikte, farklı karakterde bir bitki vermiyorlar. Sadece kendi içlerinde bezelyeler sadece kendi içlerinde tozlaşıyorlar. O nedenle bezelyeleri seçmesinin birinci etkeni bu. Daha sonra bezelyelerde birden fazla karakteri görebiliyoruz. Yani bezelyelerde uzun boyluluk var. Sonrasında çiçek rengi var. Tohum şekli var. Çiçeğin yanda, uçta çıkması gibi çiçeğin bulunduğu konum var. Yani birden fazla neyimiz var diyoruz, özelliğimiz var diyoruz. İşte bu birden fazla özellikten kaynaklı ne oluyor arkadaşlar? Bezelyeyi seçmeyi tercih ediyor Mendel dedik. Bir de bezelye kolay bulunabilen ucuz bir bitki olmasından kaynaklı, meyve olmasından kaynaklı tercih ediliyor diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de örnek bir soru çözeceğiz. Kalıtım çaprazlamayla alakalı olarak. Demiş ki homozigot düz tohumlu bezelye ile homozigot buruşuk tohumlu bezelye çaprazlaması sonucu birinci ve ikinci kuşak bireyleri bulunuz. Fenotip ve genotip oranlarını belirleyiniz diyor. Şimdi arkadaşlar, homozigot dediğimiz şey neydi? Her iki karakterin de aynı olması durumuydu. Ve bize demiş ki düz tohum büyük harfle gösterildiğine göre nedir? Baskın karakter, buruşuk tohumsa küçük harfle gösterildiğine göre çekinik karakter. Homozigot düz tohumlu dediğimiz büyük D büyük D, yani her ikisinin de aynı olduğu gösterim şekli. Homozigot buruşuk tohum dediği ise küçük d küçük d ile gösterilir. Bu ikisini çaprazladığımızda, önce bu ikisini çaprazladım arkadaşlar. Büyük D küçük d oldu. Sonra bununla bunu çaprazladım. Büyük D küçük d oldu. Bununla bunu çaprazladım. Büyük D küçük d. Bununla bunu çaprazladım. Büyük D küçük d. Bu elde ettiğimiz arkadaşlar bizim birinci kuşak bezelyelerimiz ve birinci kuşak bezelyelerimizin fenotip oranlarını istemişti bizden. Bir de genotip oranlarını istemişti. Fenotip dediğimiz şey neydi? Dış görünüştü. Dış görünüş ne olur biliyor musunuz? Düz, buruşuk gibi ifadeler kullanmak. Sadece bunları kullanmak dış görünüşten bahsetmek demektir. O zaman fenotip olarak her biri baktığınızda büyük ve küçük harf mi içeriyor? Büyük ve küçük harf içerdiği için, yani baskın bir karakteri olduğundan kaynaklı baskın karakterin özelliğini, yani buradaki baskın karakter kim? Düz tohum. Hepsi de düz tohum özelliğini gösterecek. Ve diyorum ki dördü de büyük D küçük d olduğundan kaynaklı %100 Düz tohum. Genotipe geldim. Genotip dediğimiz şey gen yapısıydı. Yani şu büyüklü küçüklü gösterimdi. Bakıyorum 4 tane oluşan yavru da ne yaptı? Büyük küçük yani melez yani heterozigot oldu. O yüzden genotip oranı içinde yazıyorum ki %100 heterozigot tohum. Peki bu heterozigot tohum baskın mı çekinik mi? Heterozigotlar her zaman baskındır. Söylememize gerek yok ama burada yine de belirtelim. Heterozigot baskın tohum dememiz onu daha öne çıkarır. Ama zaten bir gen yapısı, genotip heterozigot şekilde ise kesinlikle ama kesinlikle baskın karakterin özelliğini gösterir diyoruz. Şimdi birinci kuşakta elde ettiklerimizden ikinci kuşağı oluşturmamızı istemiş. Yani bu şu demek, buradan iki tane bireyi seçtim. Hepsi aynı olduğu için hangisini seçtiğimin önemi yok. Büyük D küçük D ile büyük D küçük D'yi çaprazladım. Bu çaprazlamayı farklı bir renkle yapalım. Büyük D, büyük D çaprazlandı. Büyük D, küçük D çaprazlandı. Küçük D, büyük D. Şimdi arkadaşlar önce küçüğü söylemiş olsam bile yazarken önce büyüğü yazmam gerekiyor. Pardon, yazmam gerekiyor. Bunun nedeni şu. Baskın karakter olduğu için büyük D baskını öncelik veririz. Çekinik geride kalır. Ondan dolayı önce büyüğü sonra küçüğü yazacağız. Son olarak da küçük d küçük d çaprazlaması yaptık. Şimdi buradaki fenotip ve genotip oranlarımıza baktığımızda şimdi burada bir şeyler değişti. Fenotip sadece görünüştü ya, görünüş olduğu için büyük harfli olan, büyük harf içerenlerin hepsi aynı görünecek. Yani bu, bu ve bu. Bu üçü aynı görünecek ve bu üçü ne görünecekler arkadaşlar? Düz tohumlu bir görüntüye sahip olacaklar. 4'te 3 olduğu için biz buna ne diyoruz? %75 düz tohum. Şu çekinik karakter taşıdığından kaynaklı %25 buruşuk tohum olacak.
Evet, genotipe geldik. Genotipte de arkadaşlar ne yapıyorduk? Gen yapılarını yazıyorduk. Gen yapılarını yazdığımıza göre şimdi şu saf ama baskın karakter, saf ama çekinik karakter, bunlarsa melez karakterler. O zaman baştan başlayıp yazayım. %25, 4 taneden sadece bir tanesi büyük D büyük D ya. O yüzden diyorum ki %25 homozigot baskın. Buraya baktım. 2 tanesi 4'ten ikisi ise %50'si %50 heterozigot baskın. Ve son olarak baktığımızda arkadaşlar bu kaldı. 2 tane küçük. 4'te sadece biri ise ne olur? %25'tir. %25 homozigot çekinik. Yani bu baskın karakterleri yerine ne yazabiliriz? Baskın yerine düz D diyebiliriz. Çekinik yerine buruşuk da diyebiliriz. Yani %25 homozigot baskın ya da %25 homozigot düz, %50 heterozigot baskın ya da %50 heterozigot düz tohum, %25 homozigot çekinik ya da %25 homozigot buruşuk tohumda diyebiliriz. Evet, örneklerimize devam edelim. Burada da demiş ki heterozigot kıvırcık saçlı anne ile homozigot düz saçlı babanın çocuklarının saç genotip ve fenotiplerini bulunuz. Şimdi aşağıda da parantez içerisinde bize diyor ki kıvırcık saç baskın karakter, düz saçsa çekinik karakterdir. Anne için ne demiş? Heterozigot. Heterozigot dediğinden kaynaklı bir tane büyük bir tane de küçük taşıyacak anne. Kıvırcık saçlı olduğu için baskını gösteriyor. Baba için homozigot düz demiş. Baba da iki tane küçük A'dan oluşacak. Bunları çaprazladığımda büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A, küçük A küçük A ve küçük A küçük A şeklinde olacak. Burada şimdi baktığımızda arkadaşlar şunlar baskın karakteri taşıdıkları için görüntüde ne olacaklar? Kıvırcık saçlı görünecekler. Fenotip ve genotiplerini bulunuz demişti. Fenotip diyorum. Şu ikisi arkadaşlar 4'te 2 olduğundan kaynaklı %50 Hangi özellikte? Kıvırcık saçlı. Bu ikisi düz saçı temsil ediyordu. 4'te 2 olduğu için %50 düz saçlı. Genotiplere geldim. Genotiplerde gen yapılarıydı, büyüklü küçüklü olmalarıydı. Şimdi genotiplerine baktığımızda arkadaşlar büyük küçük büyük küçük iki tane taşıyor değil mi? O zaman diyorum ki %50 melez ya da heterozigot aynı şey demek. Melez baskın ya da ne demiştik? Melez kıvırcık. %50 melez kıvırcık döl. Ya da bu ikisine baktık. %50 4'te 2 olduğu için %50 saf düz saçlı döl oluşur diyoruz. Evet, bir diğer örneğimize gelelim. Burada da demiş ki bir anne ile babanın çocuklarının genotipleri göz rengi bakımından %50 büyük küçük, %25 küçük küçük ve büyük büyük oranında oluyorsa anne ve babanın genotipleri ne olabilir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar anne ve babayı çaprazladığımda çocuklardan %50'si büyük küçük demek, büyük küçük büyük küçük iki tane oluşuyor demek. 4 taneden ikisi melez döl demek. %25'i küçük küçük yani %25'i mavi gözlü demek. %25'i baskın yani saf kahverengi gözlü demek. Bu gen yapısını oluşturabilmem için ne olması gerekiyor? Bir kere arkadaşlar her birinde baktığımda A'yı taşıyor değil mi? Büyük A harfi var. Bir de 3 tanesinde küçük A var. Şimdi çekinik karakterle ilgili şöyle bir durumumuz vardı. Çekinik karakterin görülebilmesi için hem anneden hem de babadan ne olması gerekiyordu? Gelmesi gerekiyordu. Doğal olarak ben bu iki tane A'yı, küçük A'yı oluşturabildiysem bu küçük A'lardan birinin anneden, diğerinin de babadan gelmesi gerekiyor. Sonrasında bakıyorum. Her birinde Büyük A büyük A var. Burada da büyük A var. O zaman diyorum ki ve iki tane büyük A'yı yan yana getirebilmişim. Şimdi anneden ve babadan gelen genleri yan yana getirdiğimi düşünürsek iki tane büyük A'nın ya da iki tane küçük A'nın yan yana gelmesi demek annede ve babada birer tane bulunuyor demektir. Annede ve babada birer tane bulunduğu için ne oldu? Annenin de babanın da genotiplerini bulmuş olduk. İkisi de nedir? Anne de büyük küçük, baba da büyük küçük. Biz bu büyük küçüklere ne demiştik? Melez ya da heterozigot. Melez, kahverengi, göz diyoruz. Her iki ata canlı da nedir? Melez kahverengi göze sahiptir dedik.